Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Efendim Cenab-ı Allah hayırlı evlatlar, sülbümüzden salih saliha evlatlar versin. Kardeşlerimiz soruyorlar, sual ediyorlar. Hocam çocuğum gelecekte zeki olsun istiyorum, başarılı olsun istiyorum. Ne yapayım? İşte bir böyle bir göbek bağı bir yerlere gömülüyordu falan değil mi? Hastaneye gömüyor, doktor olsun. Efendim geçen de biri Yuşa Aleyhisselam'ın kabrine gömmüş. Dedim abla peygamber mi olacak bu çocuk? Ne istiyorsun <laughs> yani? Beykoz'da baktım atıyor göbek bağı. Yok hocam peygamberleri seven alim olsun diyor. İyi güzel elhamdülillah niyet o. Efendim yani halbuki daha güzel bir metot var. Bebeklere bunu yaparsan o çocuk yani der ki ulan ne şanslıymışım da bunu yapan bir anam babam varmış. Ömrüm boyunca bunun ekmeğini yedim der. Bebeklerinize bunu yapın ki ilerleyen süreçte gerçekten zekaları ziyadesiyle artacak kıymetli kardeşler. Evvela Hakka suresini okuyacaksınız. Okuduktan sonra A'la suresini okuyacaksınız ve bir suya nefes edeceksiniz. Şöyle parmağınızı bu suya batırıp çocuğun dudaklarına böyle diline ağzının içine süreceksiniz. Daha sonra sağ elinizi çocuğun başına koyacaksınız. Bir defa Fatiha suresi, yedi kere Ya Fettah, Ya Alim, Ya Hafiz ismi şeriflerini zikredeceksiniz. kırk kere Ya Raşid zikri yapacaksınız eliniz çocuğun başındayken. yirmi kere de Kadir suresini okuyacaksınız. Nefes edip elinizi çekeceksiniz. Cenab-ı Allah'ın izniyle bunu yaparsanız daha bebekken çocuk ilmi seven, zekası kuvvetli, efendim e, zeki, okuduğunu, duyduğunu anlayan, ezberleyen bir nesil olarak yetişir. Biz burada müjdelemiş olalım vesselam.